Türkiye'nin en çok izlenen programı 10'da 10 Magazin'e hepiniz hoş geldiniz. Bu güzel alkışlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve tabii ki sosyal medya hesaplarımız sayenizde çok fazla takip ediliyor. Çok güzel yorumlar alıyoruz. Gün geçtikçe takipçimiz artıyor. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Ve biliyorum ki bizlerin gündeme oturttuğu yepyeni konular ve konuklarla her hafta meraklanıp buraya geliyorsunuz. Bu haftada sizler için bir sürprizimiz var. Evet, bugün güne nasıl uyandık? Hepimiz gözümüzü açtık ve Gülizar'ın yepyeni şarkısını duyduk. Gönül isterdi ki 10'da 10 magazin olarak Gülizar Sepetçi'yi sadece parçalarıyla analım. Ama ne yazık ki biliyorsunuz geçen hafta bir kaçırılma olayı yaşandı ve bu olayın sonucunda gündeme bomba gibi düşmeyi başardı. Bu haftada hepimizin dudaklarını uçuklatacak bambaşka bir skandalla karşımızda. Bu skandalı inanın ben de bilmiyorum. Çok heyecanlıyım, merakla bekliyorum. Hemen konuğumuza dönelim, tanıyalım kendisini. Hoş geldiniz Mine Hanım.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyim?
Ben Gülizar Sepetçi'nin kardeşi Mine Sepetçi. Ne? Ne diyorsun? Sen ne diyorsun Fete, kapat.
Gülü, ne oldu Gülü?
Mine Hanım, çok memnun olduk sizi tanıdığımıza. Gülizar Hanım'ı zaten çok seviyoruz. Parçalarına bayılıyoruz.
Kapat şunu Tuğrul. Bir dakika, bir dakika büyük hanım.
Takipteyiz kendisini. Ama bugün sizi ben son derece üzüntülü görüyorum. Elbette anlatacaklarınızı çok merak ediyoruz. Nedir sizi bu kadar çok üzen şey?
Keşke bugün burada bunları konuşacağımıza kardeşimin başarısıyla gurur duyup ona sımsıkı sarılmayı çok isterdim. Ama maalesef, maalesef rahmetli babamın biricik yadigarı kardeşim beni can evimden vurdu.
Aa, ya ben de inanın şu an şoktayım. Çünkü öyle güzel bahsediyorsunuz ki kardeşinizden. Yani ben de şimdi hayretler içinde kaldım. Nedir bu kadar çok sizi üzen, ne yapmış olabilir Gülizar?
Benim canımdan çok sevdiğim kız kardeşim sözlüğümü elimden aldı.
Aa! Şok oldum. Bu bir skandal. Yani inanın şu an diyecek bir şey bulamıyorum.
Çok utanıyorum.
Ah kıyamam. Ay, ne olur ağlama hayatım.
Sen niye utanıyorsun yavrum? Utanması gerekenlerin yüzü bile kızarmıyor.
Yani çok üzüldüm. Ve eminim seyircilerimiz de çok da diyecek bir şey bulamıyorum.
Yavrum benim güzel kızım Mineciğim ne hale geldi?
Tabii ki bu konunun ayrıntılarına birazdan değineceğiz tek tek. Sizler de lütfen ekran başınızdan hiçbir yere ayrılmayın.
Babam iyi ki görmedi bu günleri.
Yeter bu kadar kepazelik.
Birazdan çok kısa bir aramız var.
Kapatın şunu.
Ufacık bir reklam aramız. Ondan sonra buradayız.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.